yirmi yıldan fazladır buradaymışsınız. Müdür hanım öyle dedi.
Oldu o kadar, doğrudur.
Ee, size birini sormak istiyoruz. Adı Belgin Türe.
Bilemedim.
Nasıl olur? on sekiz yaşına kadar burada kalmış.
Ama Hakime Hanım, yani burada sürüyle çocuk var. Hangi birini aklımda tutayım ki?
Müjde Hanım, mutlaka öyledir ama bir düşünseniz, hafızanızı biraz zorlasanız. Esmer bir kız, siyah saçlı. Küçük bir suratı var. Küçük bir burnu, belirgin dudakları. Böyle bir yetmiş beş boylarında güzel bir hanım. Küçük gözleri.
Ee, Salih Bey yeter galiba. Müjde Hanım fiziki özelliklerinden hatırlayamadı kendisi ama belki mizacından bahsedersek o zaman hatırlayabilir. Bu Belgin Hanım biraz böyle hırçın bir kadın, yırtıcı, asi diyebiliriz. Ee, ukala, fütursuz, edepsiz, hafif meşrep yani.
Bu Belgin'in en yakın arkadaşı Murat diye biriymiş.
Müjde Hanım, sizin zehir gibi hafızanız vardır. Zorlayın biraz. Hatırlamaya çalışın.
Belgin öyle kolay kolay fark edilmeyecek ya da unutulacak bir tip değil. Mutlaka hatırlıyorsunuzdur.
Ee, şöyle biraz hatırlıyor gibiyim ama...
E, tabii bu kadar detaylı anlattıktan sonra hatırlamamanız zaten mümkün değil herhalde.
Bu Murat'la yetimhaneden birlikte ayrılmışlardı hani.
Evet. Şimdi bize bu kızın bilgileri lazım. Annesi babası var mıydı? Ya da başka bir yakını? Belki o dönemde kızdan saklanan biri. Kızın bilmediği.
Yoktu. Ne annesi ne babası vardı. Kimi kimsesi yoktu.
Peki buradan biri var mıydı? Yani anne gibi gördüğü, yıllar sonra ulaşmak isteyeceği biri.
Yani bunları nereden bilebilirim ki avukat bey? Söyledim ya size. Sürüyle çocuk gelip geçiyor buradan. Sizin bahsettiğiniz kızı bile böyle hayal meyal hatırlıyorum. Yani bildiğim kadarıyla da kimi kimsesi yoktu.
Peki sizden daha uzun bir zamandır burada çalışan biri var mı? Belki onu daha iyi tanıyan biri.
Yok, yok. Benden başka kimse kalmadı. Kimi emekliye ayrıldı, kimi de öte dünyaya göçtü. Ben de çoktan ayrılacaktım ama ekmek parası işte. Müsaade ederseniz ben işimin başına döneyim. Öğle servisinden önce sayım yapın demiştiniz ya.
Tamam, teşekkürler Müjde Hanım. Kolay gelsin. Kusura bakmayın. Size yardımcı olamadık. Bir çay ikram edeyim.
Boş boşuna geldik, hiçbir şey öğrenemedik.
Doğru. Müjde Hanım'ın ağzından laf alamadık.
Demek ki Belgin'in bir annesi yokmuş. Ya da buradakiler bilmiyormuş. Zaten dosyanın içinde onunla ilgili hiçbir bilgi yok. Yetimhane çalışanların adresleri var.
Belki de aradığı annesi değil. Çalışanlardan biri.
Bu çok saçma. Neden eski bir yetimhane çalışanını arasın ki? Ya da sana niye annemi arıyorum desin.
Bilmiyorum Feride. Nedenini niyesini bilmiyorum. Ama şuna eminim. Müjde Hanım'ın bildiği sakladığı bir şeyler var. Ve bu neyse çok da korkuyor. Yapma Feride, kadın basbayağı korktu. Gözlerini kaçırıp nereye bakacağını bilemedi sen Belgin dedikçe. Kesin bir şey biliyor ama söylemiyor.
Yine Salih İpek oldun Mahir Kara. Tuttu yine inadın. Olanı görmüyorsun, kabul etmiyorsun, sürekli yeni tezler ortaya atıyorsun.
Çünkü haklıyım Hakim Hanım. O kadın kesinlikle bir şey biliyor ve korkuyor. Biz sadece soru sorduk. Ama o boncuk boncuk terledi. Ellerini görmedin mi habire etlerini yolup duruyordu.
Öyle mi? Görmedim. Çünkü neden biliyor musun? Ben o sırada senin Belgin'i nasıl ezberlemiş olduğunun hayreti içindeydim.
Yapma Feride.
Yaparım Mahir. Yok gözü şöyle, yok dudağı böyle. Şöyle güzel bir kadın, insanın kolay kolay unutabileceği bir tip değil.
Ben kadın hatırlasın diye tarif ettim.
Hayır, sen aklına kazımışsın onu. Basbayağı böyle aklına kazımışsın.
Bana bak. Gözlerime bak. Diyelim ki sen hayatımda yoksun, tamam mı? İnan gene de o kadına bakmam. Bizim yan yana gelmemizin mümkünatı yok.
Ya bir de gülüyorsun Mahir.
Hayır, senin söylediklerini hatırladım da şimdi. Ukala, fütursuz, edepsiz.
Yalan mı? Ha? Söyle, yalan mı? Ay neyse, kapatalım lütfen bu bahsi. Ne yapacağız şimdi?
Müjde Hanım'ı konuşturacağız. Gerekirse sıkıştıracağız.
Nasıl yani? Yaşlı kadını sorguya mı çekeceğiz?
Bilmiyorum nasıl yapacağız ama o kadını konuşturmamız şart. Gene yanakların kızardı.
Sinirlendiriyorsun beni çünkü.